Herkese merhabalar sevgili dostlar. yirmi altı Ağustos Salı Ankara Yarış Programı tahmin videosuyla sizlerle birlikteyiz arkadaşlar. Ankara'da bizleri bekleyen on koşul bir program var. Saat bir buçukta ilk yarış başlayacak. Şimdi tahminlere başlayacağız ama öncesinde Kocaeli yayında. Kocaeli'de iki altılı var, dokuz koşu var, iki tane banko tekim var bilginize. Kanala abone değilsek abone olalım arkadaşlar. Videoyu beğenelim. Dileyenler bize katıl üyesi olarak veya teşekkür üzerinden de destek verebilirsiniz diyorum. Ve başlıyorum arkadaşlar tahminlere. Saat bir buçukta ilk yarış on dört handikap üç yaşlı Araplar bin iki yüz metrede kum pistte çıkacaklar. sekiz adet safkan start almakta burada. Ee, benim favori olarak gördüğüm isim bu koşu için on iki gün evvel üçüncü olan Salih Çelik'le iki numara Ömer'in oğlu olmuştur. En ciddi rakibi on dört gün evvel start aldığı yarış kazanan Ayhan Kurşun'la izleyeceğimiz yedi numara Taht Alan diyebilirim bu koşuda. Ee, bir diğer rakip olarak göreceğimiz isimse Hışman Çizik İdaresi'ndeki Arslanoğlu, benim belirlediğim bir safkan burada. Ee, yine e, düşünüyorum bu ismin de gelme ihtimalini. E, şimdi bu oyun gayet yeterli gözüküyor. Yani iki, yedi ve e, üç gayet yeterli bir oyun ama geniş kupon için bir sürpriz ihtimali bir yirmi dört yetmiş iki derece gören bir safkan altı numara Baba Tuna'ya da Mehmet Salih Çelik'le birlikte bir fırsat tanıyabiliriz. Yani o da tamamen e, mesafedeki derece itibariyle daha hızlı gözüktüğü için ya belki olur mu olur ihtimalini e, düşünenler açısından geniş kuponda yazılabilir. İkinci koşu saat ikide meydan üç yaşlı Araplar bin iki yüz metre çim pist yarışı olacak. Burada izleyeceğimiz şöyle göstereyim, on dört adet safkan var. Tabi burası bir çim yarışı ve benim de favorim yüz bir gün arasına rağmen iki tane ikincilik gördüğü için Ömer Eyüp iki numaradır. Ee, Gökhan Kocakaya idaresindeki safkan. Ardından Mehmet Salih Çelik'te bir numara Deli Umut'u sizlere tavsiye edeceğim ki onun da çim pist, kum pist ayırt etmek için tabelalar yaptığını görüyoruz. Ee, yine ilave olarak burada Ercan Çankaya ile Prenses Anselina on iki numarayı önereceğim. Olası geniş kuponlarınız için Serhat Çelik'le Zeliş Su dokuz numarayı ve biraz daha cazip bir isim Ayhan Kurşun'la Hade Hanım on bir numarayı ilave olarak düşünebilirsiniz. Toplam beş ata kadar çıkabilirsiniz arkadaşlar bu koşuda. Sementan'ı dışarıda bırakmış olduk aslında ama e, onu da yazalım derim. E, ama o zaman tabii cazip isimleri yazamamış olabilirsiniz. Öyle bir durum var. Yani orada tam emin olamadım ben nasıl yapsak. Şöyle söyleyeyim. E, imkanı olan altı at birden yazsın. Sementan'ı da yazsın. Ama yok diyorsanız ki ben yazamayacağım, o zaman on bir numara Hade Hanım'dan vazgeçip üç numara Sementan'ı yazıp, anlatabildim mi ne demek istediğimi? Hani cazip yazmayıp daha garantiye gidip e, bu şekilde bir oyuna da e, imkan tanıyabilirsiniz. Yani burada siz şuna karar vereceksiniz. Cazip mi arıyorum? E, yoksa daha garanti bir oyun mu yapacağım? Bir de bütçe uygun mu değil mi? Eğer buraya altı at yaparsanız, yani hem Sement Hanım hem e, Hade Hanım hepsini yazıp toplam altı at yaparsanız O zaman hiç sorun değil. Ben ilerleyen yarışlarda ona da ayrı bir plan ayarladım. Merak etmeyin yani. Siz tamamen bunları not alın kenara arkadaşlar. En sonda videonun bitiminde kafanızda bir net plan oluşacak zaten. Üçüncü koşu saat iki buçukta şart üç, üç yaşlı İngilizler bin dokuz yüzde çime çıkılacak. Mesela bu yarış elimizi çok rahatlatan bir yarış. altı tane at start alıyor. Bir kere bu bile zaten bir e, yeterli sebep diyebilirim. Ama bunun da ötesinde mesela burada iki numara Best Alia Erhan Yavuz'la birlikte benim favorim. Bir ay evvel üçüncü oldu Safkan, kazanmaya en yakın isim olarak yorumluyorum. Rakip olarak gördüğümse Eray Çizik giderse Blossom üç numara ve dört numara Smart Ela var Mehmet Salih Çelik'le birlikte. Yani toplam üç atla burayı geçeriz. Burada geniş kupona gerek yok. iki, üç, dört yeterli. E, o halde şunu net bir şekilde söyleyebiliriz. Bir önceki ayakta yazacağınız altı atlık bir durum. Burada hani geniş kupon yapan arkadaşlar için gördüğünüz gibi burada geniş kuponluk bir durum yok. O yüzden eliniz kuvvetlenmiş oluyor. Geldim dördüncü koşuya, yine benzer bir durum. Sadece beş at var. Şart beş yarış üç çıkar İngilizler. Saat üçte koşulacak. bin metre çime çıkıyorlar. E, bu yarışta izleyeceğimiz beş safkanda favori olarak gördüğümüz isim zaten yüksek handikapıyla da görüyorsunuz. Salih Çelik idaresindeki safkan bir numara Mountain. E, derece meselesini çok fazla kafaya takmayın derim. bin metre fazla koşulan bir yarış mesafesi değil. Yani Mountain'ın bin metresi çok kötüdür demek hatalı bir e, bakış açısı olur. Ya da Pearl of Paradise e, bu mesafede çok hızlı koşar demek de hatalı olur. Bu çünkü fazla koşulan bir e, mesafe değil. Zaten görüyorsunuz iki bin yirmi iki beş yaşında bir at, iki bin yirmi iki üç sene evvel koşmuş yani iki yaşında tayken koştu ve on yedi Nisan tarihinde, yani ilk yarışlarından birisi. Belki ilk yarışı yani diye söyleyebiliriz. Atın o zamanki performansına göre şu anda ne yapacağını tayin etmek büyük bir hata olur. Ben o yüzden burada formun e, ve klasın daha önemli olduğunu düşünüyorum. Bir numara Mountain tecrübesiyle, kalitesiyle, formuyla bu yarışta favoridir. Ve benim için de yirmi sekiz günlük arasında hesaba katarak bir bankotek olmuştur. Beşinci koşu saat üç buçukta on altı handikap dişi üç çıkar İngilizler bin dört yüz metrede çim piste çıkacaklar. dokuz adet safkan start alıyor burada. Favorim iki yarıştır kazanan bir safkan Salih Çelik'le Stella Girl üç numaradır. Ardından elli sekiz gün araya rağmen Müslüm Çelik'le Botanik Bebek beş numarayı önereceğim. Hemen takiben ikisinin ortasında gördüğünüz bir aylık arasıyla birlikte Chili Charlie dört numarayı tavsiyelerime aldım. Ee, burada geniş kupon için Prensesa Ada iki numara Ercan Çankaya ile ideal bir safkandır. Başka bir ilaveye gerek duymuyorum. Yani toplamda üç at ya da dört at şeklinde bu oyunu yorumlayabiliriz arkadaşlar. Küçük kupon üç at, geniş kupon dört at olarak belirlemiş olduk. İkinci altılı başlangıç ayağı burası. Geldik altıncı koşuya saat dörtte meydan üç yaşlı Araplar bin iki yüz çim pist yarışı.
Burada on dört adet safkan var. Prenses Koşkoşum ve Atlı Fırtına ekürü olarak start alıyorlar. Arkadaşlar favori gördüğümüz isim bu yarışta. E, bilhassa bir aylık arasıyla ben Hışman Çizgi dersteki Tahir Veli altı numarayı favori olarak görüyorum. Ta ki ben burada size önereceğim Nizamettin Demirli on numara Ecem Su bulunmakta. Yine e, baktığımızda bu yarışta Ekürülerden e, Prenses Koşkoşum on iki numara Salih Çelik'le birlikte önereceğim. Bu şekilde bir oyun yeterli olabilir tabii burası için ama yani buranın bir çim yarışı olmasıyla birlikte çim tabela durumlarında da bazı etkinliklere bakmak da gerekecek. E, o hususta da şunu söyleyebilirim. En azından bir Erhan Yavuz'la birlikte Nasibe'nin on bir numara ilavesi geniş kupon için yeterli olacaktır. E, Fatih Şah mesela düşünenler olabilir ama dokuz gün evvel sentetikte sekizinci olmuş bir at. Hani o yüzden e, burada yüzde yüz garantidir demek de hata olur e, yazma açısından. E, bu bakımdan değerlendirdiğimizde ben bu atı da bir e, belki geniş kuponda hani beşinci at olarak beş numara Fatih Şah ilavesini düşünebiliriz diye belirledim. Geldim yedinci koşuya, Yalçın Batur koşusu. Bu arada ilk altılı zaten bankoyu vermiştik biliyorsunuz. Ve bu arada ilk altılı bittiği gibi şunu da söyleyeyim. Gördüğünüz üzere e, o yarışta altı at yazmanız çok bir sorun oluşturmayacaktır size o bir tane yarışta biliyorsunuz. Hani o, onu ona göre planladık diyebilirim. Şimdi yedinci koşu saat dört buçukta Yalçın Batur koşusu, kupalı yarış, kısa vade sekiz üç yaşlı İngilizler bin altı yüz seçime çıkacaklar. Favori gördüğüm isim bu yarışta arkadaşlar sizlere favori olarak vereceğim safkan e, Salih Çelik'le birlikte Battle for Glory iki numaradır. Takiben Ercan Çankaya ile üç numara Beauty of Darkness ve bir numara Gökhan Kocakaya ile Grande Flusu'yu yazarak toplam üç atlı oyun yaparız. Burada da yine geniş kupona gerek duymadım arkadaşlar. Toplamda üç atla geçmeyi hedefliyorum. sekizinci koşu saat beşte şart üç yarış dört yukarı Arap atlarını izleyeceğiz. bin dört yüzde çime çıkıyorlar. Bu arada evet burada gördüğünüz gibi dokuz adet safkan start alıyor ve bir isim var ki o kadar dikkat çekiyor ki seksen handikap puanı olan ve seksen beş handikap puanı olan iki tane attan burada seksen beş handikaplı olan Ferit Yardımcı idaresindeki Öztek Bey üç numara gerçekten yarış içerisinde en çok dikkat çeken safkan. Çünkü şöyle şimdi zaten seksen handikaplı bir Kasap Ender de hani yüksek handikaptan dolayı dikkat çekiyor olabilir ama E, form olarak da baktığımızda hakikaten altı yarışlık bir tabela ile geliyor olması Öztek Bey'i daha da ön plana çıkarıyor ve on iki gün evvel çimde de ikinci oldu. E, burada da ben kazanması bekliyorum. üç numara Öztek Bey, Bankotek, üç arkası bir, Kasap Ender'i de ikinciliğe yazarız. Sıralı ikilisi ideal olacaktır. üç arkası bir sıralı ikili, üç Banko Tek diye düşündüm burası için. dokuzuncu koşu European Breeders Fund koşusu, e, şart beş. E, burası iki yaşlı İngilizler bin dört yüzde çime çıkacaklar. Ve izleyeceğimiz altı adet safkan var. Megohime ile e, Lokita Ekürü olarak start alıyorlar burada. Tabii e, buranın kendine göre ayrı bir e, durumu var. Yani bu yarışın bir Kata Ekürisi'nin Vivir Mivida isimli safkanının da start alıyor olduğunu görüyoruz. Hani o da ayrı bir detay tabii ki bu yarışta baktığımızda. E, ve Lokita yüz elli, yüz otuz günlük bir arayla geliyor vesaire ama yani burada e, Warrior Man, Ferit Yardımcı'nın bineceği safkan çok daha avantajlı durumda. Ha biz zaten bir tane tek geçmişiz. Ben size derim ki burada garantiye gidelim. bir numara, ardından üç numara, sonra dört numara ve beş numara olacak şekilde garanti bir oyun yapalım. Bir tek dışarıda iki numara kalıyor. Ee, ona da şöyle gerek duymadım. Çünkü şimdi burada zaten iki numara, dört ve altı numarayla bir gizli ekürlük durumu var. Zaten altı numara da iki numara da dört numaraya daha çok destek olacakmış gibi bir durumda söz konusu gibi gözüküyor. E, Lokita yüz otuz gün arası olsa da kısa mesafe olacağı için yarış şansı olabilir. O yüzden dört numarayı yazıyoruz. Yani şöyle oluyor. bir, üç, dört, beş şeklinde dört atlı bir oyun garanti oyun olarak gördük. onuncu koşu saat altıda son yarış meydan üç yaşlı Araplar bin iki yüzde çime çıkacaklar. Kerpeten Yalçın ve Aysunar ikili olarak koşuyor Kurtel Ekürisi adına on dört adet safkan var burada toplamda yarışta. Biz de zaten burada ekürüyle başlayacağız. Mehmet Salih Çelik Kerpeten Yalçın'a biniyor. Aysunar'da ise Müslüm Çelik olacak. on bir numarayla başladım. on numara Tumbul Müzeyyen'i de önereceğim. Ve dokuz numara Can Göher'i önereceğim. Bu atlar çok avantajlılar. yirmi bir gün evvel ikinci olan Salih Çelik'le Kökbey'i yedi numaralı safkanı da yine tavsiye ediyorum arkadaşlar. Yani on bir, on dokuz ve yedi şeklinde bir oyun gayet yeterli. Başka bir ata gerek yok. En fazla dört at. Bu şekilde bu videoyu bitiriyorum. Teklerimiz belli. Yani yedinci e, koşuda düzeltiyorum. Burada sekizinci koşuda e, üç numara Öztek Bey. sekizinci koşuda üç numara Öztek Bey'i Bankotek olarak geçtik. İlk altılıda da yine biliyorsunuz ki Bankotek'imiz dördüncü koşuda bir numara Mantın olmuştu. Evet, diğer ilimizde Kocaeli'de dokuz koşu, iki tane altılı, iki tane bankotekimiz var. Kanala abone değilsek abone olalım, videoyu beğenelim. Dileyenler bize katıl üyesi olarak veya teşekkür üzerinden destek verebilirsiniz diyorum ve herkese de arkadaşlar bol şanslar diliyorum.